Tele bir ekranlarından İzmir stüdyomuzdan merhaba değerli izleyiciler. Ege Saati programımıza hoş geldiniz. Bu hafta Ege Saati'nde geride kalan yaz sezonunu konuşacağız. Aslında pandemi şartlarında Ege bölgesinde turizm sezonu nasıl geçti? Biraz bunu değerlendireceğiz. Biliyorsunuz uzun bir süre kültür sanat etkinliklerini gerçekleştiremedik. Birçoğumuz çok özledi. Şu anda da biraz bu alanda hareketlilik var. Ee, aslında kültür sanat etkinliklerinin kentlere, şehirlere etkisinden biraz bahsedeceğiz. Ve değerli izleyiciler, gençlere yönelik projeleri konuşacağız. Yine gündemde gençler var biliyorsunuz. Gençlerin iktidarı belirleneceği, belirleyeceği konusunda bunun üzerinde duruluyor. Bakalım gençlere yönelik Ege bölgesinde nasıl projeler var? Bu kapsamda bugünkü stüdyo konuğumuz İzmir Dikili Belediye Başkanı Sayın Adil Kırgöz. Adil Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Öncelikle bu davetiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Ayrıca bizleri ekranları karşısında izleyen değerli izleyicilerimize de selamlarımı, saygıları iletiyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Hemen pandemi şartlarında turizmi konuşarak başlayalım. Çünkü Dikili Ege bölgesinin güzel turistik yerlerinden. Nasıl geçirdiniz bu sezonu? Turizm e, Dikili'de nasıl karşıladı bu yıl bizi?
Evet, yaklaşık bir buçuk yılı aşkın bir zamandır pandemi süreciyle mücadele ediyoruz tüm dünya.
Evet.
Dolayısıyla Dikili bu süreçten çok etkilendi. bir Temmuz'dan sonra kısmen de olsa olan sürece geçtik. Ondan sonra Dikili'de hareketlilik başladı. Şimdi Dikili özelinde bu süreç nasıl geçti derseniz, biliyorsunuz Dikili'de ikinci konutun yoğun olduğu bir bölge Dikili.
Evet.
Pandemide, pandemi sürecinde kısıtlamalar başlayınca e, ikinci konutun yoğun olmasından dolayı e, insanlar büyük şehirlerden kendilerini e, Dikili gibi kıyı kentlerine attılar. Dolayısıyla bizim ilçemizde de ciddi anlamda bir e, nüfus hareketliliği yaşandı.
Evet.
Bizim sabit nüfusumuz kırk beş bin iki yüz on yedi gibi geçiyor. E, Ama bu pandemide biz ortalama yetmiş beş seksen binlerin üzerinde bir e, sürekli olan nüfus da yaşadık.
Evet, hizmette zorlanmalar oldu mu bu yüzden?
Kış, kış döneminde tabii ki onun zorlukları oldu ama biz e, alışkınız. Arkadaşlarımız tecrübeli o konuda. Dolayısıyla pek fazla zorlanmadık. Kente, ekonomiye yansıması derseniz o pandemi sürecinde e, tabii ki bazı sektörler çok çok etkilendi. Özellikle hizmet sektörü çok etkilendi. E, kafe, restoran, e, lokanta gibi işletmeler e, çok çok etkilendi. E, bir Temmuz'dan sonra e, olan sürece geçildikten sonra kentteki e, nüfus yoğunluğu da göz önünde bulundurulduğunda e, Dikili'deki esnaflarımız e, diğer yıllara göre çok daha fazla iş yaptılar ve her geçen gün çok daha fazla iş yaptı. E, Ayrıca biraz önce giriş yaparken siz de bahsettiniz. Biz pandemi sürecinin mağduriyetini gidermek için bu yazı çok hareketli geçirdik.
Evet.
Neredeyse her hafta değişik sosyal etkinlikler yaptık. Bu evet.
Hemen bir tanesini konuşarak ben başlayalım o zaman. Ben de soru olarak yönelteyim size.
Tabii, tabii.
Dikili Kültür Sanat Demokrasi ve Emek Festivali'ni çok yakın bir zamanda geride bıraktınız. Çok da dolu dolu geçti. Önemli yazarlar oradaydı, programcılar oradaydı ve aslında müzisyenler, sanatçılar da çok ön plana çıktı.
Hı hı. Hı hı.
Öncelikle kültür sanat faaliyetlerinin hem kente etkilerini konuşarak, konuşarak hem de bu festivali detaylandırarak başlayalım.
Hı hı. Evet, e, biz iki bin on dokuzda göreve geldiğimizde e, yine e, festivalimizi yapmıştık. Tabii o yıl e, yeni olmamıza rağmen yine çok kapsamlı bir festival gerçekleştirmiştik. iki bin yirmi yazında e, kısıtlamalardan dolayı, malum durumdan dolayı bu festivali gerçekleştiremedik. E, bu kısıtlamaların bitmesiyle bu yıl e, gerçekten e, çok dolu dolu bir festival gerçekleştirdik. E, çok ciddi katılım oldu. E, çok önemli siyasetçiler geldi, çok önemli yazarlarımız geldi, çizerlerimiz geldi. Ciddi etkinlikler yaptık. Bunu e, tüm dünyaya duyurma noktasında da gerek sizin kanalınızdan, e, gerek diğer ulusal kanallardan, e, oradan canlı yayınlar yaparak gerçekten e, Türkiye gündemine oturdu.
Evet.
O festivalden sonra e, gerek yurt içinden gerek yurt dışından ciddi mesajlar aldım. E, tebrik, teşekkür mesajları aldım. E, çok izlenmiş. Tabii bunların kente yansıması çok olumlu oluyor. E, biraz önce e, özellikle e, Dikili'deki hareketliliğin sağlanmasında, Dikili'nin tanıtılmasında çok önemli katkıları oluyor. E, esnafımız e, o festival boyunca e, gerçekten çok ticari anlamda iş yaptılar. Çünkü e, on binler geldi Dikili'ye, konserlerimizi seyretmişsinizdir.
Evet, evet. Şu anda görüyoruz görüntülerde de.
Görsellerden de izlediğiniz gibi. Yani tüm çevre illerden, ilçelerden ciddi katılım oldu. E bunun da kent ekonomisine ciddi anlamda bir yansıması oldu.
Bu festivallere hazırlanmak da çok uzun sürüyor ve gerçekten büyük emek var. Burada da zaten demokrasi ve emek kavramlarının bu festivalin adında yer alması da çok önemli gerçekten.
Dikili çok özel bir yer. Dikili'yi takip ediyorsunuzdur. Dikili e, tarihi boyunca hep yönünü e, aydınlığa dönmüş, demokrasiden yana, özgürlükten, özgürlükten yana, insan haklarından yana e, hep o yönde tavır koymuştur. Dolayısıyla e, demokrasi, emek e, bizim Dikilimizde özdeşleşmiştir.
Evet, çok dikkat çekici bir isim.
Evet, e, biz de o, o ismi sürekli kullanıyoruz. Bizden önceki dönemde başladı bu festivaller. Biz de bunu e, her geçen yıl daha da zenginleştirerek, daha da geliştirerek e, devam ettiriyoruz. Dediğim gibi e, Dikili e, demokrasinin, özgürlüğün, Kardeşliğin kenti. Bunu her ortamda ifade ediyoruz. Festivalimize de yansıtıyoruz. Biraz önce ifade ettiğim gibi bundan sonraki yıllarda bu Dikili'nin bu yönünü daha ön plana çıkararak her zaman Türkiye'nin gündeminde olacağız.
Peki e, uzun bir süre zaman aldığından bahsettik bu etkinliklerin. Tabii ekonomik anlamda da büyük bir hazırlık gerekiyor, bir bütçe gerekiyor. Tam da bu süreçte pandemi şartlarından da sonra tasarruf genelgesi geldi belediyelere Cumhurbaşkanlığı tarafından.
Hı hı hı.
Bu kapsamda bütçede zorlanmalar yaşıyor musunuz ve bu genelgeyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Biz zaten belediyemizi göreve geldiğimiz günden itibaren tasarruf tedbirlerini ciddi anlamda uygulayarak yönettik. Mali disipline çok çok önem verdik. Göreve geldiğimizde ekonomik anlamda sıkıntılı bir belediyedi ama bugün için hiçbir piyasa borcu olmayan, sadece kamu kurum ve kuruluşlarına olan borçlarımız var. Onları da yapılandırdık, düzenli bir şekilde ödüyoruz. Tabii bu etkinliklerin ciddi bir bütçesi oluyor. Biz onu da tedbirlerimizi alarak mevcut bütçemize çok sıkıntı yaratmadan bunu Büyükşehir Belediye'mizin de desteğiyle olumlu bir şekilde atlattık. Bizi pek fazla etkilemedi, öyle diyebilirim.
Peki, şimdi gençlere yönelik projelerinizden bahsedelim o zaman. Çünkü çok sıkıntı yaşıyorlar son günlerde. Okulların açılmasıyla yurt problemleri yaşanıyor.
Evet.
Ekonomik sıkıntılar yaşamaları gündeme geldi. Siz neler yapıyorsunuz gençlere katkı sağlayabilmek için?
Şimdi gerçekten bu e, gençler konusu açıldığında bunu birazcık daha böyle açarak konuşmak lazım.
Evet.
E, gençlerimiz sıkıntılı. E, bu son dönemde yapılan araştırmalarda, yapılan istatistik, istatistiklerde gençlerimizin e, yarısından fazlasının mutsuz olduğu görülüyor maalesef.
Evet, yurt dışına çıkma planları kuruyor herkes.
Evet, e, evet. E, mevcut koşullar e, göz önünde bulundurulduğunda e, üniversite eğitimi alıyorlar. Üniversite eğitiminden sonra e, iş bulmada çok zorlanıyorlar. İş bulsalar dahi e, Türkiye'deki alım gücünün düşük olduğundan dolayı sosyal ihtiyaçlarını, e, geleceğe yönelik hayallerini gerçekleştirmeme, ger- gerçekleştirme, gerçekleştirememe endişesiyle e, karamsarlığa kapıyorlar, kapılıyorlar ve e, birçok gencimizin gözünde e, yurt dışı daha cazip hale geliyor.
Evet. Evet.
Dolayısıyla e, hedeflerini yurt dışına koyuyorlar, oraya gitmek istiyorlar. Biz Dikili özelinde ne yapıyoruz gençlerimizle ilgili? E, Dikili'de de gençlerimiz durmak istemiyor. Bunun e, en büyük sebebi istihdam aslında. Hani birçok sebep var ama e, en çok E, en ana sebep istihdam.
Evet.
Biz bu istihdamın yaratılması noktasında Dikili'de e, tarım, turizm, sanayi anlamında e, Dikili'ye yapılacak yatırımlara sıcak bakıyoruz. Bu anlamda e, çalışmalarımızı gerçekleştiriyoruz. E, so, sadece tabii istihdamla bitmiyor. Gençlerin Dikili'yi tercih etmeleri için, e, Dikili'ye üniversite hayatından sonra tekrar dönmeleri için istihdam çok önemli. Bunun haricinde e, sosyal çok e, sosyal yaşam çok önemli.
Etkinlikler, evet.
Büyük kentlerde görebildikleri, bulabildikleri sosyal imkanları e, yaşadıkları ilçede de e, sağlayabilmeleri lazım. Biz onun için e, belediye olarak e, bizim Kültür Sarayı eksiğimiz vardı mesela.
Evet.
Kültür Sarayı projemizi gerçekleştiriyoruz. Çok kısa süre içerisinde e, onun yapım ihalesine çıkacağız. Burada hedef nedir? E, kentte on iki ay sosyal kültürel etkinlikleri e, sağlayabilmek. E, gençlerimiz için her hafta bir tiyatro gösterisi, bir söyleşi, panel, e, bir resim sergisi vesaire bu tür etkinlikleri e, Dikili'de bulabilsinler.
Evet.
E, tüm yurttaşlarımızın e, kullanabileceği gibi. Tabii e, sosyal yaşam alanları da çok çok önemli. Biz e, son dönem yaptığımız çalışmalarda e, gençlerimizin özellikle sahil kenarlarındaki e, sosyal yaşam alanlarında rahat vakit vakit geçirebilmeleri için, orada mutlu, huzurlu olabilmeleri için çok ciddi çalışmalar yapıyoruz.
Evet.
O alanları e, onlara göre de düzenliyoruz. Ayrıca biraz önce ifade etmek istedim. Biz bu yaz hemen hemen her hafta bir etkinlik gerçekleştirdik.
Evet, spor etkinlikleri değil mi?
Spora çok çok önem verdik.
Evet, turnuvalar düzenlediniz.
Evet, neler yaptık? Çandarlı'da rüzgarımız orada güçlü. Windsurf yarışlarını gerçekleştirdik. Türkiye Şampiyonası'nın bir ayağını Çandarlı'da gerçekleştirdik.
Evet, şimdi görüntülerini de göreceğiz.
Seneye Avrupa ayağını gerçekleştireceğiz. Arkasından ayak tenisi turnuvası gerçekleştirdik. Ee, arkasından kırk beş gün gibi kısa bir süre içerisinde e, Dikili'de bin üç yüz oturma kapasiteli plaj e, sporlarının yapılabile-, yapılabileceği bir e, tesis kazandırdık Dikili'ye.
Evet. Deniz olunca tabii ki böyle etkinlikler de önemli oluyor.
E, evet, evet, görüntülerini e, görüyorsunuz.
Evet.
Çok ciddi katılım oldu.
Evet.
E, oraya da yedi ayrı ülkeden otuz iki takımın katılımıyla çok ciddi bir turnuva düzenledik.
Evet.
dört gün boyunca dolu dolu geçti. Seneye Avrupa ayağı olacak burada.
Bu etkinlikler turist de çekiyor aslında, değil mi?
Tabii, bir, tabii, tabii, tabii.
Ekonomiye de katkı sağlıyor.
Ekonomiye katkı sağlıyor. Gençlerimiz hoşça vakit geçiriyorlar. Biz sahile halkın kullanabileceği iki tane daha şey yaptık. Ee, e, file kurduk. Gençlerimiz orada neredeyse yirmi dört saat boyunca spor yaptılar. Yani
Koronavirüs tedbirlerini de uygulayabiliyor musunuz peki bu arada?
sahil kesimlerinde e, deniz olduğu için e, pek fazla uygulanıyor diyemem. E, sosyal mesafeye e, pek fazla dikkat edilmiyor ama Dikili'de vaka sayıları e, çok yüksek değil.
Evet.
Yani çok bir muhakkak oluyor.
Hala çünkü ölümler oluyor, hala pandemiyle mücadele devam ediyor.
Tabii ki dikkat edilmesi lazım ama Dikili'de çok büyük sıkıntı yok. Ee, İnşallah da bundan sonra olmaz.
Peki aşılama konusunda ne düşünüyorsunuz? Siz aşı oldunuz mu? Kaç tane oldunuz?
Ben dört tane aşı oldum. İki Sinovac oldum, iki BioNTech oldum. Ee, herkesin aşı olması lazım.
Evet.
Bunu tüm bilim, ilim e, bu hastalıktan insanları aşının koruyacağını söylüyor. Ben aşı olmayanları anlayamıyorum. Belki eksik düşünüyorum bilmiyorum ama ben ve ailem e, hiçbir sıkıntı görmedik. Hepimiz aşımızı olduk. Tüm çevremiz aşısını yaptırdı. Herkese de sürekli tavsiye ediyoruz. Çünkü bu sürecin e, aşılması lazım. E, bunun tedavisi de, bunun ilacı da aşı oldu, var şu an. Dolayısıyla herkes aşısını yaptırsın. Sağlıklı günlere bir an önce kavuşalım.
Bu mesajı da vermiş olalım.
Evet.
Peki Sayın Kırgöz, yol ve kaldırım çalışmaları, asfalt çalışmaları birçok belediyenin aslında yoğunlukla yaptığı bir hizmet. Dikili bu anlamda ne durumda onu soracağım. Bir yandan da aslında o bölgedeki insanların çok tahammül edemediği, sabırsızlandığı, biraz da şikayetlere yol açan bir konu. Buyurun.
Tabii altyapı, üst yapı çalışmaları sıkıntılı bir konu. Ee, özellikle altyapı çalışmaları çok sıkıntılı. Ee, biz göreve geldiğimizde e, Dikili'nin içme su problemi vardı. İzmir Büyükşehir Belediye'miz e, sağ olsun bu konuya e, el attı. E, Dikili'nin merkezinin e, içme suyu problemini hallettik. E, yaklaşık üç dört ay önce yeni şebekelere geçildi. Tabii bu esnada Dikili'nin e, tüm caddeleri, sokakları, kaldırımları her tarafı kazıldı. Bunun arkasından da hızlı bir şekilde yol yapım çalışmalarına başladık. E, Dikili geçtiğimiz iki yıl içerisinde sıkıntılı bir süreçten geçti bu çalışmalardan dolayı. Vatandaşlarımız mağduriyet yaşadı. Ama e, Dikili'nin yol yapımında, işte kaldırım vesaire çalışmalarında yüzde doksan beşi tamamladık diyebilirim. Merkezde kaldı sıkıntılarımız. Orada da e, Gediz Elektriğin çalışmaları vardı. Biz onları beklemek zorunda kaldık. E, o çalışmalar da bitmek üzere. Bittikten sonra e, yaklaşık beş altı ay içerisinde Dikili'nin içinde e, pek artık yol sorunu kalmaz diyebilirim. Dikili yeni, yeni görüntüsüne kavuşuyor bu çalışmalar tamamlandıktan sonra. Şu an mesela e, çok ciddi bir çalışmaya başladık. Yaz ortasında başlamak zorunda kaldık ona.
dört bin yedi yüz metre kentin ortasından geçen ana arter e, tamamen e, asfaltlandı ve şu an kaldırım çalışmalarını yapıyoruz. E, bu projenin içerisinde üç adet e, kavşak projesi de var. E, bu kavşak projeleri, refüj çalışmaları, kaldırım çalışmaları bittikten sonra Dikili yeni yüzüne kavuşacak. Yani yepyeni bir görüntü ve e, halk çok daha rahat yaşayabilecek, ulaşımını daha rahat gerçekleştirebilecek, kaldırımında daha rahat yürüyebilecek. Dolayısıyla herkesin daha konforlu, daha mutlu bir hayatı olacak Dikili'de.
Bunun için de biraz daha sabır gerekiyor sanırım.
Çok az kaldı, çok az kaldı.
Evet.
Sağ olsun hemşerilerimiz e, biraz sıkıldılar ama yine de ben sabır gösterdiklerini görüyorum. Çok büyük eleştiriler almıyorum. E, onlara buradan bir kez daha teşekkür ediyorum.
Peki e, Sayın Kırgöz, biraz gençleri konuştuk. Çocuklara yönelik de projeleriniz var. Kreş ve masal evi projeniz.
Hı hı.
Onları da detaylandırır mısınız?
Evet, e, göreve geldikten sonra biz e, iki tane kreş açtık. Bunun biri kreş, İzmir Büyükşehir Belediye'miz e, İzelman Kuruluşu ile birlikte e, protokol çerçevesinde bir kreşimizi açtık. Tabii bu pandemi süreci girdikten sonra hep bunlara ara verildi biliyorsunuz.
Evet, evet.
Tam bir oturmadı diyebilirim ama şimdi e, baya baya oturdu. Öğrenci katılımı var. Bunun haricinde e, biz bu sosyal projelere çok ciddi önem verdik. Hatta biraz önce arkadaşlarla görüştüm gelirken e, belki on beşin üzerinde yeni kurs başlatıyoruz. Olağan sürece geçilmesinden sonra. E, bizim Kadın Dayanışma Merkezimizde e, halı kurslarını başlattık. E, orada e, mağdur olan kadınlarımıza e, psikolojik, so, psikolog, sosyolog ve hukuk desteği veriyoruz. E, ayrıca e, orada yine sabun vesaire değişik kurslarımız var. Bu kurslardan faydalanmak isteyen e, kadınlarımız bu esnada çocuklarını evde bırakacak insan bulamadıkları için sıkıntı yaşıyorlar.
Evet, aslında en önemli konulardan bir tanesiydi.
Bu çok önemli. Evet, bu e, bu projeyi Tunç Başkanımız başlattı biliyorsunuz Seferihisar'da Masal Evleri diye.
Evet.
Çok kıymetli bu proje. Çünkü gerçekten çok anlamlı.
Evet.
E, orada e, kadınlarımız işte herhangi bir ihtiyacı veya herhangi bir destek almaya geldiklerinde belediyemiz görevlileri tarafından o çocuklar e, bakılıyorlar, hoşça vakit geçiriyorlar. E, o projeyi de hayata geçirdik. E, gerçekten Dikili'de güzel şeyler oluyor. Vatandaşlarımız da, hemşerilerimiz de memnun.
Peki kültür sanat etkinlikleri başka neler olacak Dikili'de kültür sanat anlamında? Bir festivaliniz daha var, ondan bahsedebiliriz.
Hı hı. Şimdi e, bu yıl neredeyse tamamladık diyebilirim. E, önümüzdeki yıl e, çok daha erken başlayıp e, özellikle ben bu festivalde şeyi gördüm. E, Gençlere yönelik e, projeler yaptığınız zaman e, katılım inanın iki katına çıkıyor ve o gençlerin heyecanını görüyorsunuz, o gençlerin mutluluğunu görüyorsunuz. E, o sizi daha da bir kamçılıyor.
Evet.
E, önümüzdeki dönem e, hemen hemen her hafta gençlerimize yönelik ciddi e, müzik dinletileri, e, işte konserler, e, yine spor etkinlikleri hiç aralıksız devam edecek. E, çalışmalarımızı tabii ki tüm kesimlere yönelik olacak ama bunlar gençler e, bundan sonraki Dikili'deki programlarımızda, çalışmalarımızda hep ön planda olacak.
Evet.
Onların enerjisi bize de enerji katıyor.
Evet. Peki Dikili'de bu olacak ama biraz ülkede neler yapılmalı? Bunlardan da bahsedelim Sayın Kırgöz. İşte alım gücü düşük dediniz. Ekonomik anlamda gerçekten ciddi derecede bir sıkıntı var. Yakın bir zamanda seçim olacağı bekleniyor. Ve bu konularla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Ülkenin geleceğini gerçekten bu Z kuşağı dediğimiz gençler tayin edecek. Gençlerin e, sorunları çok. Biraz önce bahsettik bu yurt dışına çıkış olayları. E, onun birçok e, sebebi var.
Evet.
Yani e, politik sebepler var. E, efendim işte ayrımcılık var, e, ekonomi var. Birçok sebep var ama en önemlisi istihdam. Gençlerin bu e, iş sorununun çözülmesi lazım. Yani birçok üniversite öğrencisi var.
Evet.
Ee, inanın birçoğu işsiz, siz de biliyorsunuz. E, Dikili'de maalesef belediyeden başka bir istihdam kapısı da yok. Hani büyük kurumsal firmalar yok. E, iş hacmi dar.
Evet.
Bunları görüyorsunuz, üzülüyorsunuz. E, bunlar tabii yerel yönetimleri aşan şeyler. Bunlar e, ülke politikasını ilgilendiren şeyler. Buna e, merkezi hükümetin çözüm bulması lazım.
Ancak bu süreçte yerel yönetimlerin başarısı da çok ön plana çıktı. Özellikle Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin pandemi sürecinde.
Tabii, tabii mesela e, geçen e, İzmir'de bir e, Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin e, bir tarım zirvesi yapıldı.
Evet.
Çok anlamlıydı.
İstanbul'da, evet, yüz altmış C H P'li belediyenin katıldığı.
İstanbul'da, evet. Evet, evet. Çok güzel bir çalışma olmuş. E, gerçekten e, tüm Türkiye'ye, tüm dünyaya or- oradan ciddi mesaj verildi.
Evet.
E, bu nedir? Orada şunu gördüm ben. Cumhuriyet Halk Partisi genel merkezinden yerel yönetimlerine kadar ülkeyi yönetmekle ilgili tüm hazırlıklarını yapmış. En hazırlıklı parti şu an. Bu mesaj verildi oradan. Ee, tarım konusundaki sıkıntılar nedir? Neler yapılması lazım? Gerek genel başkanımız, e, gerek orada konuşma yapan Büyükşehir Belediye Başkanlarımız bunları bu net bir şekilde verdi. E, tabii e, tarım konusu çok çok önemli.
Evet.
E, maalesef hızlı bir şekilde e, köylerden kentlere bir e, nüfus göçü var. Neden? Burada o köylerde yaşayan, kırsalda yaşayan gençler tarım yapıyorlar. Yaptıklarında emeğinin karşılığını alamadıkları için yaptıklarının bir anlamı kalmıyor. Dolayısıyla e, kentlere iş aramaya geliyorlar. Yani bu e, dediğim gibi ülke politikasını değiştirmek lazım. E, gençlerimizi tekrar kırsalda e, tarım üzerinden üreten bir kesim haline getirmek lazım.
Evet.
Köylerimiz boşaldı. Ben takip ediyorum. E, bizim yirmi beş tane köyümüz var. <clears throat> Sahil e, köyleri hariç kırsaldaki tüm köylerde her yıl nüfus eksilmesi var. Takip ediyorum tek tek. E, bu nereye kadar gidecek böyle?
Evet. Aslında üzücü bir durum.
Evet.
Evet. Çiftçiyi de desteklemek gerekiyor.
Evet.
Dikili'de tarım da var diyebiliriz yani bu anlamda.
Evet. Tabii tar- Dikili e, bir turizmin yanında çok ciddi bir e, tarım kenti. E, çok verimli toprakları var. E, özellikle son yıllarda e, ciddi anlamda çok profesyonel bir şekilde çilek yetiştiriciliği yapılıyor. Bu pek anlatılmıyor ama biz onu da her platformda ben anlatmaya çalışıyorum.
Evet.
E, Dikili'de ciddi anlamda seralar var. E, yani dünyaya ihraç ediliyor domates. E, daha bir, birkaç ürün daha. Zeytin anlamında, zeytin ve zeytinyağı anlamında son yıllarda e, Dikili ciddi atılım yaptı. Çok e, bilinçli çiftçilerimiz var. E, ciddi üretim yapıyorlar. Zaten ayçiçek, mısır, pamuk, buğday bunlar e, yıllardır yapılan şeyler. Yani e, üretimin her kolu Dikili'de gerçekleştiriliyor.
Peki Sayın Kırgöz, programımızın sonuna geldik. Son olarak bizi izleyen, evet, Tele bir izleyicileri için buyurun son söylemek istediklerinizi alalım.
Öyle mi? Vakit çok çabuk geçti ya. E, evet, e, ben e, buradan tüm izleyicilerime e, teşekkürler ediyorum. E, Dikili'den herkese selamlarımı iletiyorum tekrar. Bizi, bizleri izledikleri için ayrıca teşekkür ediyorum.
Biz de size böyle bir süreçte vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz tekrar.
Çok sağ olun.
Değerli izleyiciler, Ege Saati'nde bugün Dikili üzerinden geride kalan yaz sezonunu değerlendirdik. Gençlere yönelik projeleri konuştuk ve hepimizin merakla beklediği, artık dolu dolu yaşamaya başladığımız kültür sanat etkinliklerinin kentlere etkisini değerlendirdik. Şimdi bundan daha da fazlasını Dikili ile beraber tanıtım videomuzda izleyeceksiniz. Hemen sonrasında Sinan Dündar sizlere haftanın öne çıkan başlıklarını, Ege'deki haberleri aktaracak. Farklı bir konukla haftaya görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
Merhaba değerli Tele bir izleyicileri, ben Sinan Dündar. Ege Saati'nin haber kuşağında bu haftada karşınızdayız. Haftalık olarak yayınlanan Ege Saati gazetemizde ve internet portalımızda bölgeye dair öne çıkan başlıkları sizlere aktaracağım. E, Gazetemizin bu hafta otuz ikinci sayısı yayınlandı. E, Türk İş ve Türkiye Kamu Sen Eylül ayı araştırmasını yayınladı geçtiğimiz günlerde değerli izleyiciler ve dört kişilik bir ailenin açlık sınırı olarak üç bin kırk dokuz lira, yoksulluk sınırı olarak ise dokuz bin dokuz yüz otuz bir lira belirledi. Biz de bu büyüme masallarının içinde Türkiye'de derinleşen yoksulluğu göz önünde bulundurduk ve aslında bu hafta kral çıplak dedik. Masanın dört ayağı da kırık manşetiyle çıktık.
E, ve bu derinleşen yoksulluğu ele aldık. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Sekreteri Selin Sayek Böke geçtiğimiz Cuma günü İzmir İl Başkanlığı'nda düzenlediği bir basın toplantısıyla otuz vekille sahaya ineceklerini, İzmir'de sahaya ineceklerini açıkladı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin otuz milletvekili İzmir'de yüz doksan köyü ziyaret etti. Biz de milletvekilleriyle birlikte Ege Saati olarak bu ziyaretleri yerinde e, takip ettik. E, vekiller e, köylerde ve ilçelerde esnafla ve vatandaşla bir araya gelip sohbet etti. E, herkesin ortak e, kanaati, ortak sorunu artan yoksulluk ve artan e, hayat pahalılığı oldu. E, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ise geçtiğimiz günlerde yayınladığı bir video ile Erdoğan e, derhal kara kış fonunu kur ve bu fona en büyük katkıyı Beşli Çeten yapsın çağrısında bulundu. Hazırlanan e, enerji fiyatlarındaki artışa yönelik e, yapılan hazırlığın önünü kesmek istedi Kılıçdaroğlu. Programın başında da anlattığımız Türk İş ve Türkiye Kamu Sen'in yaptığı e, araştırma sonucuyla ilgili e, birkaç not daha aktarmak istiyoruz. E, bekar bir çalışanın yaşama maliyeti aylık üç bin yedi yüz dokuz lira olur iken dört kişilik bir ailenin e, gıda için yapması gereken asgari harcama tutarı ise e, yüzde dört virgül on sekiz artış göstermiş durumda. E, yılın ilk dokuz ayı itibariyle fiyatlardaki artış yüzde on yedi nokta yetmiş ikiyi bulurken gıda enflasyonunda son iki ay itibariyle, son on iki ay itibariyle artış oranı yüzde yirmi dört, yüzde yirmi beşe dayanmış durumda. Son günlerde kağıt toplayıcıları ile ilgili e, çok haber düşmeye başladı değerli izleyiciler. Siz de e, Tele bir ekranlarında bunları yakından takip ediyorsunuz. Kağıt toplayıcılarına yönelik e, ekmeğini çöpten çıkartan insanlara yönelik büyük bir baskı söz konusu değerli izleyiciler. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu da bu konuya dikkat çekmek için geçtiğimiz günlerde e, kağıt toplayıcılarıyla, e, geri dönüşüm e, çalışanlarıyla e, bir araya geldi. Ve Türkiye'de yıllık ortalama üç nokta iki milyon ton atık toplanıyor değerli izleyiciler ve bunu bu insanlar topluyor. Geri dönüşümün bu kadar önemli olduğu bu dönemde ülkemizde alınan kararlarla yılbaşından sonra kağıt, şişe ve plastik gibi malzemeleri toplamada depozito sistemi uygulanacak. Alınan bu karar doğrultusunda İstanbul Valiliği yirmi üç Ağustos'ta kağıt toplayıcılığının yasaklanmasına yönelik bir kararname yayımladı ve zabıta ekipleri İstanbul'daki atık depolarına baskın düzenlemeye başladı.
Keyifli bir haberle bu haftayı da noktalayalım değerli izleyiciler. Ee, geçtiğimiz sene pandemi koşulları nedeniyle yapılamayan Ayvalık on altıncı Uluslararası Zeytin Hasat Festivali bu yıl yirmi sekiz otuz bir Ekim tarihleri arasında gerçekleştirilecek. Ee, biz de Ege Saati olarak bu hasat festivalini Ayvalık'ta yerinde takip ediyor olacağız. Ayvalık Belediye Başkanı Mesut Ergin, vatandaşların üç günlük Cumhuriyet Bayramı'nı Ayvalık'ta hasat şenliklerine katılarak kutlamaları çağrısında bulundu. Biz de bu çağrının vesilesi olalım. Ege Saati'nden bu haftalık bu kadar değerli izleyiciler. Bölgenin ve Türkiye'nin gündemi için Ege Saati nokta com'u ziyaret edebilir, sosyal medya hesaplarımızı takibe alabilirsiniz. Önümüzdeki hafta farklı konu ve konuklarla yine buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.